Ben de sosyal medyada duydum böyle bir şey. Üzüldüm daha doğrusu. Ee, tecavüzcü bulunmuş. Rahatladık. Millet rahatladı, ailelerimiz, çocuklarımız. Sevindim yani. Şimdi benim kardeşim de olabilirdi, başkasının kardeşi de olabilirdi burada. O da uğrayabilirdi. İşte.
Biz de olayı sosyal medya üzerinden duymuştuk. Ama buradaymış. Şansında yakalandığını duyduk. Sevindik buna. İnşallah cezasını çeker. Böyle sorunları yapanlara da büyük ceza verilmelerini istiyoruz yani.